Fındık fidanı nasıl ve ne zaman dikilir? Fındık fidanı dikimi için toprak hazırladıktan sonra belli aralıklar ile fındık fidanları dikilebilmektedir. Fındık fidanı dikiminde fidanların güneye bakan yerlerde dikilmesi gerekmektedir. Fındık fidanı dikmek için sonbahar ve ilkbahar ayları elverişli olmaktadır. Sürgünlerden yetiştirilen fındık fidanlarının özellikle sonbahar ve ilkbaharda ekilmeleri yeterli suyu almaları için önemli olmaktadır. Fındık fidanı bakımında köklerdeki otlar temizlenerek yeterli şekilde gübre verilerek diplerine bakım yapılmaktadır. Fındık fidanları budanması ve bakım yapılırken diplerinde oluşan sürgünler fındık üretimini çoğaltmak için kullanılmaktadır. Fındık fidanı bakımı gerektiren bir fidandır. Çapalama ve toprağı havalandırma ihtiyacı hissetmektedir. Toprağı sonbaharda gübrelemek gerekir. Fındık fidanı aralıklarının temizlenmesi, budanması ve diplerinin çapalanması esas bakımları olarak verim için gerekli olmaktadır.